Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Evet, akıllı deve ile şımarık farenin hikayesi başlıyor. Çok eskilerden kendine beğenmiş, şımarık, kibirli bir fare ile akıllı, zeki, alçak gönüllü bir deve yaşardı. Bir gün karşılaşıp arkadaş oldular. Fare deveye şöyle söyledi. Sana kılavuzluk etmeliyim. Yularından çekip istediğim yere götürmeliyim dedi. Deve arkadaşının küstahça teklifine razı oldu. Bir süre gittikten sonra küçük bir dere kenarına ulaştılar. Devenin diz kapaklarına bile ulaşamayan su fare için uçsuz bucaksız bir deniz gibiydi. Bir okyanus gibiydi adeta. Ben buradan geçemem diye fısıldadı korkuyla. Ben burada boğulurum dedi. Deve ne bekliyorsun diye çıkıştı. Kılavuz önden gider. Dal bakalım suya. Ama diye kekeledi fare. Görmüyor musun? Su çok derin. Fare mahcup olmuş, boyundan büyük işlere giriştiği için kıpkırmızı olmuştu. Hatta morarmıştı. Sizin için küçük ama bana göre çok büyük bir su, okyanus, deniz gibi bir su diye inledi. Ben artık kılavuz olmaktan vazgeçiyorum. Keşke daha önceden düşünseydim de boyumdan büyük işlere girişmeseydim dedi. Evet dedi deve yumuşak bir sesle. Herkes kendi haddini bilmeli ve asla aldatıcı gurura, kibire, büyüklenmeye kapılmamalı diye fareye cevap verdi. Evet, bir başka videolarda görüşmek üzere.